Evet, hepiniz hoş geldiniz. İlkini yaptığımız Van Beauty Fest Festivali inşallah bu ilki, devamı gelecek.
Şimdi bazı salonlara
Gayet güzel, çok verimli. Van Erciş'ten katılıyorum ben de, güzellik uzmanım aynı zamanda, salonum var, işletmeciyim. Çok güzel, harika bir eğitim oldu. Çok amaçlı, gerçekten çok değerli hocalar var ve muhteşem bir emek verildi. Barış Hocam, Okan Bey, büyük emeklerinin sonunda gerçekten bu kadar güzel bir sonuç ortaya çıktı. Biz de çok memnun kaldık. Sabah erken başladı ve geç saatlere kadar da devam edecek. Yani bilgilerimize bilgi katmış olduk en önemlisi. Çok detaylıca anlatılıyor. Sahne performansları hocaların çok muazzam, çok güzel. İnşallah herkes için çok verimli olmuştur.
Van'da yaşıyorum. Şu anda yaptığımız bir organizasyonumuz var. Yaklaşık 400-450 kişi bayan kuaför ve güzellik uzmanlarımızı misafir ettik. Bunu karar vermemizin temeli şuydu. Meslektaşlarımızın dışarıda eğitim almaması gibi bir durum söz konusu. Herkes maalesef gidip de dışarıda eğitim alamıyor. Biz bu eksikliği gördük ve bu eksikliği tamamlamak adına meslektaşlarımıza böyle bir program hazırladık. Çok güzel geçti. Çok yoğun bir ilgi var. Van, çevre illerden, çevre ilçelerden bu kadar meslektaşlarımızın yoğun göstermesi beni çok mutlu etti.
Ben Orçun Asmaçlı, Hair Process keratin eğitmeniyim. Van'a biz bir etkinlik adına geldik ama çok güzel insanlarla karşılaştık. Çok güzel bir organizasyonla karşılaştık. Yapanlara da çok teşekkür ederim. İlgi çok güzel, çok yoğun bir ilgi var. Salonumuz yetmedi. İnşallah bir dahaki sefere tekrar geleceğiz ve daha güzel bir organizasyonla karşı karşıyayız.
30 yıldır bu meslekteyim. Karı koca birlikte çalışıyoruz. En çok sevdiğim, salonumda en çok yaptığım topuz tasarım. Topuz uzmanıyım diyebilirim. Nacizane meslektaşlarımla bilgilerimi paylaşıyorum. Van'a geliş amacım, ilk başta şunu söylemek istiyorum. Hepimizin birbirine ihtiyacı var olduğunu düşünerekten özellikle bu bölgelerde bulunmayı daha çok tercih ediyorum. O yüzden buradayım. Değerli Barış Bey, Okan Bey, onlar sayesinde meslektaşlarımla burada buluşup onlarla bilgilerimi paylaşmak için buradayım. İlgi muhteşem. Zaten ben ne zaman gelsem bu bölgelere ilgi çok çok daha güzel. Seviyorum. Bu tarafın insanlarını seviyorum. Onlar da beni seviyor. Bundan da eminim. Yani hissediyorum onların gözlerinden hissediyorum.
Ben geldim, küt kesecek, saçı yıkadık. Sormadım ama danışmadım, analiz yapmadım, konsültasyon yapmadım. Saç yıkandı geldi, direkt başladık kesmeye. Bir yandan da konuşuyoruz. Sizce doğru mu bu davranış? Değil mi? Ama bakın, saç kesimi salonlarımızda çok önemli bir yer ediniyor. Çünkü kesmiş olduğumuz o belki küçümsediğiniz kesim sürekli hale gelirse